Yeah. Uh.
Aşağıda verilen yakıtlardan hangisi doğada sıvı halde bulunmaktadır deniyor. Taş kömürü görüldüğü gibi katı haldedir. Odun görüldüğü gibi katı haldedir. L P G likit petrol gazı gaz haldedir. Benzin ise doğada sıvı haldedir. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki tabloya yakıt çeşitlerinden örnekler verilmiştir. Gaz halde bulunan yakıt örnekleri kırmızı renge boyanacaktır. Buna göre boyama ile oluşan gö-, doğru görünüm hangisinde doğru verilmiştir diyor. Odun katı yakıttır. Dolayısıyla boyamayacağız. Gaz yağı sıvı yakıttır. Dolayısıyla boyamayacağız. Biyogaz gaz yakıttır. Doğal gaz yine gaz yakıttır. Dolayısıyla bu ikisi boyanacak. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Aşağıdaki yakıt türlerinden hangisi fiziksel hal durumu ile ilgili farklı bir grupta yer alır? Benzin sıvı bir yakıttır. Mazot sıvı bir yakıttır. Gaz yağı sıvı bir yakıttır. Odun ise katı yakıttır. Fiziksel hal olarak odun diğerlerinden farklıdır. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıda kömür görseli verilmiştir. Kömür yakıtı ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Kömür fosil bir yakıt türüdür. Evet. Bitki kalıntılarının çürümesiyle uzun yıllar geçmesi sonucu milyonlarca yılda oluşur. Bu da doğru. Çeşitleri arasında benzin ve mazot yoktur. Benzin ve mazot kömür gibi fosil yakıttır ama kömür çeşidi değildir. Cevabımız B seçeneğidir. Fosil yakıtlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlış verilmiştir. Canlı kalıntılarından elde edilir. Evet. Toprak altında canlı kalıntıların çürümesiyle oluşur. Yenilenemez enerji kaynaklarındandır. Petrol, kömür bu grupta yer alır. Çevre dostu enerji kaynağı değildir. Çevreye zararlı karbondioksit gibi bazı gazların salım yapar. Dolayısıyla cevabımız çevre dostu enerji kaynaklarıdır denen D seçeneğidir. Aşağıda yenilenebilir enerji kaynakları ile ilgili bir şema verilmiştir. Yenilenebilir enerji kaynakları örnek olarak verilebilir. Buna göre boşluklu yere aşağıdakilerden hangisinin yazılması yanlış olur? Rüzgar yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Biyokütle yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Güneş yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Fakat fosil yakıtlar ve nükleer yakıtlar yenilenebilir enerji kaynağı değildir. Cevabımız D seçeneğidir. Buna göre bilgisi verilen enerji kaynağı görseli aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Atmosferdeki su buharı yağışlar sayesinde yeryüzüne ulaşarak akarsular besler. Yağmur yağışı ile barajlarda biriktirilir. Suyun akış gücü türbinleri döndürerek elektrik enerjisi üretimi sağlanır. Bu şekilde suyun hareket enerjisini kullanarak enerji elde edilmesi hidroelektrik santrallerindeki B seçeneği örnek verilmiştir. Burada barajlarda biriken suyla hidroelektrik santralleri yapılır ve burada elektrik üretimi gerçekleştirilir. Yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Cevabımız B seçeneğidir. Bir ülkedeki tüm enerji kaynakları yenilebilir enerji kaynağı ise sonuçlarından hangileri söylenebilir? Öncelikle ülke enerjisi dışa bağımlılığı azaltabilir. Evet. Çünkü yenilenebilir enerji kaynakları o ülkenin rüzgarı, biyokütlesi, hidroelektrik santrali, güneş enerjisi gibi enerji türlerini barındırır ve başka ülkelerden kaynak alımıyla gerçekleşmez. Dolayısıyla dış bağımlılığı azalabilir. Ülke içindeki enerji daha ucuza üretebilir. Bu da doğrudur. Çünkü ülke içinde üretim yapıldığı için dış ülkelerden herhangi bir alım yapılmaz. Dolayısıyla ülkenin parası ülkede kaldığı için insanlarına daha ucuz bu ürünleri satabilir. Çevre kirliliği en fazla seviyeye çıkabilir. Hayır, yenilenebilir enerji kaynakları çevreyi kirletmez. Dolayısıyla bu bilgi yanlış. Doğru cevabımız bir ve iki B seçeneğidir. Aşağıda verilen yakıtlardan hangisi doğada sıvı halde bulunmamaktadır? Mazot sıvı bir yakıttır. Fuel oil sıvı bir yakıttır. Benzin sıvı bir yakıttır. Taş kömürü ise katı bir yakıttır. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. Aşağıdaki tabloya yakıt çeşitlerinden örnekler verilmiştir. Katı halde bulunan yakıt örnekleri mavi renge boyanacaktır. Buna göre boyama ile oluşan doğru görünüm hangisinde verilmiştir? Taş kömürü katı halde bir yakıttır. Odun katı halde bir yakıttır. L P G gaz halde bir yakıttır. Motorin de sıvı halde bir yakıttır. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Aşağıda yakıt türleri verilmiştir. Buna göre verilen yakıt türlerinden hangileri katı yakıt türü örnekleri arasında yer alır demiş. Taş kömürü katı bir yakıttır. Petrol sıvı bir yakıt. Doğalgaz ise gaz bir yakıttır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Tabloda taş kömürü ile ilgili bilgiler verilmiştir. Tabloda taş kömürü için doğru olanlara tik işareti bırakılırsa yeni görünüm hangisi gibi olur? Katı yakıt türüdür. Taş kömürü katı yakıt türüdür. Doğru. Yenilenebilir enerji kaynağı değildir. Çünkü fosil yakıttır. Fosil yakıtlar toprağın altında kalır ve milyonlarca yılda oluşur. Dolayısıyla yenilenemezdir. Turba antrasit çeşitleri bulunur. Evet, turba antrasit buradaki taş kömürü türlerindendir diyebiliriz. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Aşağıdaki tabloda fosil yakıtlarla ilgili bilgiler verilmiştir. Tablodaki bilgiler doğru ise D, yanlış ise Y ifadesi bırakılacaktır. Buna göre tablonun son görünümü hangisinde doğru verilmiştir? Enerji kaynağı olarak kullanılabilirler. Evet, fosil yakıtlardan kömür, benzin, doğalgaz gibi yakıtlar enerji kaynağı olarak kullanabiliriz. Yenilenebilir enerji kaynağı değildir. Toprağın altında milyonlarca yılda oluştuğu için yenilenemez bir enerji kaynağıdır. Bitki ve hayvan kalıntılarından oluşur. Evet, bitki ve hayvan kalıntılarının çürümesi sonucu oluşan petrol, doğalgaz ve kömür gibi madde, maddelerdir. Dolayısıyla cevabımız B. Aşağıda yenilenemez enerji kaynakları ile ilgili bilgi şema verilmiştir. Yenilenemez enerji kaynakları örnek verilebilir. Buna göre boşluklu yere aşağıdakilerden hangisinin yazılması yanlış olur? Kömür, petrol gibi fosil yakıtlar ve nükleer yakıtlar yenilenemez enerji kaynaklarıdır. Fakat güneş yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Cevabımız C seçeneğidir. Hava akımının hareketi ile türbinleri hareket ettirmesi sonucu elektrik enerjisi üretilir. Temiz enerji kaynaklarıdır ve çevre üzerinde olumlu etkileri vardır. Buna göre bilgisi verilen enerji kaynağı görseli hangisinde doğru verilmiştir? Burada hava akımının hareketi dediği için burada hava akımının hareketi rüzgar demektir. Demek ki buradaki C seçeneğindeki rüzgar santral olmalıdır diyebiliriz. Bir ülkede tüm enerji kaynakları yenilenemez enerji kaynağı ise sonuçlarından hangileri söylenebilir? Ülke enerjisinin dışa bağımlılık artabilir. Evet, örnek bir ülke e, motorin ihtiyacı motorin ile çalışıyorsa ya da ülkedeki bütün her şey kömürle çalışıyorsa, ülkedeki motorin ve kömür biterse başka ülkelerden motorin ve kömür almak zorunda kalacak ve ülke dışarıya bağımlı olarak yaşayacaktır. Ülke içindeki enerji daha pahalıya mal olabilir. Evet, dışarıdan alım daha fazla olduğu için ve yenilenemez enerjiler e, yenilenemediği için bir süre sonra tükeneceği için giderek pahalılaşacaktır. Bu da olabilir. Çevre kirliliği en az seviyeye inebilir. Hayır. Yenilenemez enerji kaynakları çevre kirliliğine sebep olan karbondioksit gazını salarlar. Örneğin kömür, petrol, doğalgaz gibi fosil yakıtlar yenilenemezdir ve bu çevre kirliliğini arttırabilir ya da nükleer santrallerdeki nükleer yakıtlar da çevre felaketlerine sebep olabilir. Cevabımız bir ve iki B seçeneğidir.
Yeah. Uh.